Geçtiğimiz sezonda büyük sıkıntılar yaşadığımız kuraklığın gelecek yıllara tesiri nasıl olacak? Çiftçilerimiz bu durumdan nasıl etkilendi? Bu durumlara karşı nasıl tedbirler almalıyız? Efendim süremiz kısıtlı. Hemen isterseniz Samsun'a gidelim. Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarımsal Yapılar ve Sulama Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Yusuf Demir bizlerle birlikte. Sayın Hocam hoş geldiniz.
Talip Bey, bu vesileyle çok teşekkür ederim.
Nasılsınız hocam?
Ee, bu vesileyle bizi dinleyen dinleyenlere de selam ve saygılarımı iletiyorum.
Çok teşekkür ederiz Sayın Hocam. Hocam konumuz çok önemli. Vaktimiz kısıtlı. O yüzden hemen başlayalım istiyorum. Ee, özellikle bu sezonda üreticimizin tarımsal üretimdeki en büyük sorunlarından, sıkıntılarından bir tanesi kuraklıktı. E, kuraklığın yansımalarını da tabii ki rekolte düşüşü ve kalitedeki e, sorunlar ve sıkıntılardan dolayı üreticilerimiz doğrudan yaşadılar. Peki bu sorunlar e, devam edecek mi? Gelecek yıllara nasıl tesiri olacak efendim?
Efendim, e, tabii Türkiye son on yıl içerisinde küresel iklim etkisine bağlı olarak ciddi anlamda bir e, iklim değişimi yaşıyor. Bu iklim değişiminin etkilerini de hem kış hem yaz aylarında önemli derecede görüyoruz. E, bu sene geçtiğimiz dönem içerisinde baktığımızda kış aylarında ciddi bir kuraklık, yağış dengesizliği, hatta işte zaman zaman da farklı don olaylarını yaşadık. Yaz aylarına geldiğimizde de son üç ayın verilerini eğer incelersek, özellikle de Meteoroloji Genel Müdürlüğümüzün sayfasında kuraklık haritaları yayınlanıyor. İşte son Ağustos, Temmuz, Haziran ayı, Eylül ayı henüz daha işlenmedi. Eylül ayı işlenirse ki daha vahim durumla karşı karşıya olabiliriz diye düşünüyorum. Son üç ayın verilerine göre Türkiye'nin dörtte üçü maalesef bu yaz kurak geçti.
Evet.
Tabii kuraklığı önümüzdeki süreçte devam edecek mi? Üzülerek ifade ediyorum. Bizdeki veriler dünyadaki meteoroloji sayfalarını ve meteoroloji uzmanlarının açıklamalarına göre tabii ki küresel iklimin etkisinin böyle devam etmesiyle beraber önümüzdeki yıllarda, önümüzdeki aylarda kısa, orta ve uzun vadede artarak devam etme riski yüksek. Tabii ki zaman zaman kesilecek yağışlı dönemler yaşayacağız. Zaman zaman kuraklık yaşayacağız. Ama biz zaten zaman zaman kuraklığı tarif ederken yağış rejiminin değişikliği, yağış rejimindeki işte ani seller, ani e, oluşan felaketler veya uzun süreli kuraklık, kesintili kuraklıklar hepsi birbirini devamı olan, tamamlayan doğal afetler olarak görüyoruz. Dolayısıyla e, geçen hafta Bursa'daydım bir konferansta.
Erzurum'un Oltu ilçesindeki Ayvalı Barajı'nda kurak mevsimde aşırı sıcaklar nedeniyle su seviyesi ciddi oranda düştü.
Orada da özellikle Bursa civarı Marmara bölgesini de anlatırken söylemiştim. E, rehavete kapılmamalıyız.
Suyun çekilmesiyle birlikte baraj yatağında kuruyan alanlar yeni
Bir an önce işte yağmur yağıyor ya yağmur geldi, dolayısıyla kuraklık bitki gibi bir e, şeye kapılmadan tedbir
Rehavete kapılınması gerektiğini dile getirmiştiniz hocam.
kesinlikle artarak devam etmeliyiz. Çünkü önümüzdeki iki üç ay çok önemli.
Ee, tabii Ali Talip Bey, ben altını özellikle çizmek istiyorum. Bu kuraklığın etkilerini biz anlatırken bu sene maalesef don olayıyla beraber anlatmak durumunda kalıyoruz. Çünkü bu sene yaşadığımız kuraklık sadece bu seneye mahsus bir etki bırakmıyor. Ee, yaşadığımız kış aylarındaki don olayıyla beraber uzun vadeli önümüzdeki yıllardaki üretimi de doğrudan etkileyecek sonuçlar doğuruyor. Çünkü ağaçlarda ciddi anlamda kurumalar, kış ayındaki donmadan sonra yaz ayındaki kuraklıkla beraber tarımsal üretimin altyapısında ciddi bozulmalar meydana geldi. Bu da önümüzdeki iki üç yılda hiçbir şey olmasa bile, her şey normale dönse bile tarımsal üretimde risk yaşamamızı beraberinde getirebilir. Onun için de bizim tabii ki önümüzdeki planlamalarımızı e, bu e, bakış açısıyla düzenlememiz lazım. Tabii önümüzdeki aylara baktığımızda dediğim gibi e, yine zaman zaman yağış alacağız. Ama bu yağışlar ne kadar etkili olur? Bölgesel yağışlar şeklinde mi düşer? Bunları hep beraber yaşayıp göreceğiz.
Evet.
E, kış aylarına doğru elbette e, yağış bekliyoruz ama e, özellikle sonbaharı hala daha kurak geçirme riskimiz var. Onun için de mevcut kaynaklarımızı doğru kullanarak en azından şu dönemdeki problemlerimizi, günlük problemlerimizi minimuma indirmemiz lazım.
Yani
Tabii uzun vadeye baktığımızda da kış aylarında yaşanabilecek e, yağış değişimleri ki en büyük problem şu anda kuraklığın sebeplerinden bir tanesi. Biraz önce siz ifade ettiniz. Çiftçilerimizin çoğu İşte kuyu sularından, yeraltı sularının azlığından bahsediyor. Bunların en büyük sebeplerinden bir tanesi geçtiğimiz kış aylarında yeter yağış alamamamız veyahut da kar alamamızdır. Çünkü yeraltı suyunun ana beslenme kaynakları kış aylarında düşen kar yağışlarıdır. Veya e, ilkbaharda devam eden düzenli yağışlarla beslenmedir. Ani yağan yağmurlar e, bizim yeraltı sularımızı beslemiyor. Yüzey akışta sele dönüşerek gidiyor. Onun için de önümüzdeki kış aylarında da bu şekilde bir süreci inşallah yaşamayız. Ama dediğim gibi e, dünya meteoroloji uzmanlarını veyahut da işte meteoroloji e, sayfalarını incelediğimizde bu konuda ciddi uyarılarla karşılaşıyoruz. Bildiğiniz gibi Ali Talip Bey, Birleşmiş Milletler'de iki gün önce iklim Şurası yapıldı. Yani üzülerek ifade ediyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı maalesef küresel iklime inanmadığını ifade ediyor. Ama bütün dünya artık şunu gördü ki çok ciddi anlamda bir kriz bizi bekliyor. Önümüzdeki aylarda ve yıllarda. O halde biz bugünden bu tedbirleri almalıyız. Tabii en önemli konu tarım.
Tarıma etkileri noktasında e, kusura bakmayın ben böyle başladım, siz soru sormadan devam ediyorum.
Buyurun, buyurun, buyurun Sayın Hocam, buyurun.
E, tarıma etkileri noktasında da e, bu sene çok önemli bir etkiyle karşı karşıya kaldık. Bakın biraz önce ifade ettiniz, fındık fiyatları üç yüz liraya aştı ve önümüzdeki aylarda beş yüz liraya dayanması bekleniyor. Çünkü e, gerçekten önce don olayı, arkasından kuraklık olayıyla beraber ciddi anlamda e, üründe dökülme ve aynı zamanda da Karadeniz bölgesinde yaşadığımız çok ciddi anlamda kokarca zararlısının etkisiyle beraber rekortede düşüş, kalitede çok ciddi bir düşüş meydana geldi. Peki önümüzdeki yıllarda ne olacak? Tabii ki e, biraz önce ifade ettim. Don olayının yaşadığı yerlerde bahçelerde kuruma veyahut da kuraklığın yaşadığı yerlerde yine kurumalar meydana geldi. Bahçenin kendini yenilemesi, başlangıçtaki verim düzeyine gelmesi birkaç yıl alacak. Onun için de bunu ben fındıktan örnek verdim. Siz bunu bademe yansıtın, siz bunu kayısıya, Malatya'ya yansıtın, siz bunu Antep fıstığına, yani Türkiye'nin her yerinde buna benzer felaketleri bu sene yaşadık. Ve çok ciddi, özellikle mesela bizim Ege bölgesinde önemli bir ihracat ürünü olan e, üzümde çok ciddi sıkıntılar yaşanıyor. E, zaten kayısıda yaşanan sıkıntıyı biliyorsunuz, Malatya'da neredeyse bu sene kayısı yetiştiremedik. E, aynı zamanda şu anda da işte sonbahar ekimleri, kış sebzeleri, kış sebzelerine göre çalışmalar başladı.
Evet.
Ama işte tahılda önemli verim düşüşleri ki gazeteler aylarca manşet yaptılar. Pek çok tarladan buğday toplanamadı, mercimek alınamadı diye. Peki bundan sonra ne yapmalıyız? Asıl soru bu Ali Tahir.
Kesinlikle nasıl bir yol haritası çizmemiz gerekiyor bundan sonrası için? E, çünkü sorun çok ciddi boyutlara ulaşmış seviyede şu anda.
Ulaşıyor maalesef.
Nasıl bir yol haritası çizebiliriz hocam bundan sonrası için?
Şimdi tabii ki bir kere toplumu bu konuda duyarlı ve bilinçli hale getirmek zorundayız. Evet, hep bahsediyoruz. Devletin alacağı tedbirler var, kurumların alacağı tedbirler var. Ama eğer toplum bilinçli ve duyarlı değilse, siz kanunları ne kadar düzenlerseniz düzenleyin, tedbirler alırsanız alın, sonuç alma ihtimaliniz düşük olacaktır. Onun için bu konuda gerek küresel iklim etkisi, gerek kuraklık, gerek yağışlar, gerek su rejimi, suyun önemi, suyun kullanılması gibi konularda toplumun tamamını bir kere duyarlı hale getirmeliyiz. Bunun için çok ciddi bir eğitim programı, eğitim çalışması başlatmalıyız. Aynı zamanda da mevcut kaynaklarımızı doğru kullanmayı ve sürdürülebilir hale gelmeyi yerel yönetimler başta olmak üzere bütün birimlerin uygulayarak yaşaması lazım.
Biz geçenlerde Samsun'da e, Vali Bey'in başkanlığında bir toplantı yaptık. Tabii o toplantıda su kurulu, Samsun Su Kurulu e, şunu önerdi. Dedik ya bir ilçemizden başlayarak yağmur suyu hasadı yapalım ve o ilçede belediye işte park bahçeleri, şehirdeki e, araç yıkama vesaire gibi hiçbir konu alanda şehir içme suyundan, yani toplumun kullanacağı sudan yararlanmasın, yağmur suyu hasadıyla bu işleri yapalım.
Evet.
Dolayısıyla bizim artık önümüzdeki günlerde e, dediğim gibi ben yasal düzenlemelere girmiyorum. Herkes artık bundan bahsediyor. İşte su kurulu toplanmalı, su genel müdürlüğü bütün birimlerle koordinasyon yapmalı falan, bunları artık geçtik. Bizim toplum olarak, yerel yönetimler olarak mutlak suretle bu konuda birimlerimizi kurmalı ve çok hızlı bir şekilde artık aktif hale geçmeliyiz. Aksi takdirde mevcut kaynaklarımız bize yetmeyecek Ali Talip Bey. Bakın geçen hafta Bursa'daydım dedim. Bursa'daki barajın doluluk oranı yüzde altılara düştü. Allah'tan belediye orada bir tedbir almış da bir kaynaktan, belki yedi sekiz ay sonra bitecek bir barajdan su tahliyesi yaparak, barajı destekleyerek şu anda geçici olarak problemi çözmeye çalışıyor. E peki her ilin, her yerin böyle bir şeyi var mı? İmkanı var mı?
İmkanı yok tabii.
Mümkün değil. Onun için birincisi mevcut kaynaklarımızı doğru kullanmayı ve sürdürülebilir hale getirmeyi öğrenmeliyiz. İkincisi kesinlikle doğa, çevreyi mutlak suretle korumalıyız. Artık yeşil bizim can damarımız. Bu sene yüreklerimiz yandı, pek çok yerimiz yandı. Her yanan ağaç, her yanan orman maalesef bu konuda bizi felakete daha çok yaklaştırıyor. Onun için de e, elbette bu felaketleri önlemek mümkün değil. Maalesef her yıl yaşıyoruz. Ama felaket yaşayan yerlerde çok hızlı bir şekilde tedbir alarak, vatandaşlarda seferberlik başlatarak bir an önce oraları tekrar ağaçlandırıp yeşile döndürmeliyiz. Aynı zamanda tabii ki toplumda e, suyu kullanmayı öğretmeliyiz. Çünkü kuraklık doğal bir afet, doğal afeti önlemek, küresel iklimi önlemek, doğayı, çevreyi korumak belki mümkün. E, tabii bütün dünyanın buna tedbir bulması veyahut da elini bu konuda e, birlikte hareket etmeyi öğrenmesi lazım. Ama e, bizim elimizdeki su kaynaklarımızı gerek tarımda gerek diğer alanlarda doğru kullanmayı e, öğretip artık herkesin bu noktada duyarlı hale getiremezsek alacağımız tedbirler eksik kalır.
Evet.
Tabii ki tarımda özellikle e, Ali Talip Bey yapmamız gereken çok önemli şeyler var.
Buyurun hocam. Evet.
Artık eskiden devlet planlama...
Hocam şunu da şunu da soralım son olarak, biraz e, vaktimiz daha azaldı.
Estağfurullah, buyurun.
Çiftçiler olarak, üreticiler olarak şimdi içme suyunun büyük bir bölümünü, yüzde yetmişin üzerindeki büyük bir bölümünü e, tarımsal üretimde kullanıyoruz. Peki çiftçiler olarak neler yapılabilir? Çiftçilerimiz bireysel olarak e, nasıl tedbirler alabilirler kuraklığa karşı?
Tam da orayı açıyordum ki e, güzel bir soru sordunuz. Teşekkür ediyorum. E, dediğim gibi bizim özellikle tarımsal üretim konusunda çiftçilerimizi, eskiden Devlet Planlama Teşkilatı bir planlama yapıyordu ama şimdi onu farklı kurumlar yapıyor. Üretimde planlamaya yönlendirmemiz lazım. Suyu az kullanan, suyu tasarruflu kullanan, su tasarrufu yapabilecek, tedbirler alabilecek üretim şekilleri ve e, ürünlere yönlendirmemiz lazım. İkincisi de tabii bakın Türkiye'nin su varlığı yüz on iki milyar metreküp diyoruz Talip Bey. Bu yüz on iki milyar metreküp suyumuz küresel iklimle beraber her yıl azalıyor. Çünkü su yer değiştiriyor. Dünyada su azalmıyor ama yer değiştiriyor. Bu kuraklık da küresel iklimle beraber su artık kıtalar arası kaymaya başladı.
Evet.
Bu süreçte e, önümüzdeki yirmi otuz yıl içerisinde suyumuzun yüz on iki milyar metreküpten yüz milyar metreküplere düşme, belki daha altına düşme ihtimali var. Eğer dünya bu küresel iklime bir dur diyemezse. E, dolayısıyla bu azalan suyumuzun şu anda elli yedi milyar metreküpünü fiili kullanıyoruz. Bunun da kırk beş milyar metreküpünü siz söylediniz tarımda kullanıyoruz. Maalesef çiftçilerimiz doğru sulama yapamadıkları, doğru sulama yöntemleri kullanamadığı veya sulamada bilgili insanlardan yararlanamadığı ki sulama mühendisleri yetiştiriyoruz biz. Bizim bölümümüzde bir sulama mühendisi yetiştiriyoruz. Bilgili insanları kullanamadıkları için bu kırk beş milyar metreküp suyun yirmi beş milyar metreküpünü boşa akıtıyoruz. Yani kısaca seksen beş milyon insanın bir buçuk yılda evde ve sanayide kullandığı sudan fazla suyu biz tarımda israf ediyoruz. O zaman suyu tasarruflu kullanacak sistemler, işte artık basınçlı sistem değil, yeraltı damla sulama, yüzey damla sulama, bunları saatlerce konuşabiliriz. Ama suyu tasarruflu kullanabilecek sistemlere çiftçileri yönlendirmemiz lazım. Suyu doğru kullanabilecek bitkileri, daha az su tüketebilecek bitkilere yönlendirmemiz lazım. Ve önümüzdeki süreçte özellikle e, suyu tasarruf edip yaz aylarına taşıyabilecek yöntemleri çiftçilerimize aktarmamız ve teşvik etmemiz lazım. Yerel yönetimler bu konuda belki çiftçilere özel teşvikler uygulaması lazım. Dolayısıyla biz çiftçilerimizi bu konuda yönlendirebilirsek tarımda su kullanımındaki israfı minimuma indirir ve tasarruf yapabiliriz. Tabii ki tarımsal üretim noktasında da Türkiye'nin önceliklerini dikkate alarak, evet, dünya artık tarımda çok değişik politikalar uyguluyor. Çünkü tarımda profesyonelleşiyor. Bizim de aile işletmeciliğini yok saymamız mümkün değil Ali Talip Bey.
Evet.
Tabii siz de ziraatçısınız, ziraat mühendisisiniz. Benim kadar az çok konulara vakıfsınız. Ama dünya ile rekabet edebileceksek, dünya ile mücadele edebileceksek mutlaka ve mutlaka profesyonel tarım ve profesyonel çiftçilik anlayışını bu ülkeye yerleştirmemiz lazım.
Dolayısıyla kısa vadeli çiftçilerimizin ve yerel yönetimlerin artık taşın altına vücudunu koyması lazım. Uzun vadelere profesyonel tarımın gereklerini yerine getirmemiz lazım.
Evet. Sayın Hocam çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Çok güzel özetlediniz efendim. Kuraklığa karşı nasıl tedbirler almamız gerektiği yönünü tekrardan çok teşekkür ediyoruz bizlere vakit ayırdığınız için.
Estağfurullah Ali Talip Bey. Ben de bu vesileyle hem Köy T V'ye hem size e, meslektaşım olarak hem de e, bana bu fırsat veren bütün ekibe çok teşekkür ediyorum. Bizi bu saatte dinleyen çok kıymetli çiftçilerimize, halkımıza en derin saygılarımı ifade ediyorum. Ve şunu son cümle olarak söylüyorum. Bir damla su candır. Ne olur bir damla suyu korumayı öğrenelim. Çocuklarımızın ve torunlarımızın geleceğini hep birlikte kurtaralım. Teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ederiz Sayın Hocam.